Önyargılardan kendinizi kurtarmak kolay bir iş değildir. Çünkü içselleştirdiğimiz ve sürekli olarak kendimizi maruz bıraktığımız bir şeydir. Kazanması zor bir savaştır. Ama elbette hiçbir şey imkansız değildir. Hadi adım adım neler yapabiliriz bir bakalım. İlk adım ön yargılı olduğumuzu kabul etmektir. Bir sorunu çözmek için öncelikle sorunun varlığını kabul etmek gerekir. Ön yargılı olduğunuzu kabul ettiğiniz andan itibaren sürekli düşünerek bu durumu kontrol altına alabilirsiniz. Köpekler ısırır düşüncesinin bir ön yargı olduğunu kabul edip kendimizde nasıl oluştuğunu anlamak ve kontrol altına almaya çalışmak gibi. İkinci adım empati kurarak ön yargılarımızı azaltabiliriz. Aslında kısa süreli bir empati bile ön yargılı olmamamız gerektiğini anlamak için yeterli. Ön yargı duyduğunuz grup veya kişinin yerine kendimizi koyarsak bizim asla yaşamak istemeyeceğimiz duyguları başkasına yaşattığımızın farkına varabiliriz. Şişman olduğu için iletişim kurmak istemediğimiz bir kişinin yalnızlığını hissetmek, onun yerine kendimizi koymak gibi. Üçüncü adım, egolarımızdan kurtulmamız gerektiğidir. Egomuz tarafsız bir bakış açısı geliştirmemizin başlıca engelleyici faktörüdür. Bu nedenle öncelikle kendimizi eleştirmeyi öğrenmeliyiz. Kendimizi eleştirip bakış açımızı tazeledikçe eksikliklerimizin fark, farkına varırız ve bunun gayet normal bir şey olduğunu kabullenmeye başlarız. Zenciler pistir, hırsızdır, cahildir ön yargısının altyazısı ben çok temizim, akıllıyım, ahlaklıyımdır düşüncesinden kaynaklanmaktadır aslında. Dördüncü adım farklı düşünceleri anlamaya çalışmaktır. Farklı türde kitaplar okumak ve filmler izlemek, kendi düşüncemizin dışında kalan yazarları okumak, dünyaya farklı bir çerçeveden bakabilmemizi sağlar ve yeni bakış açıları kazanma fırsatı sunar. Her türlü sosyal ve siyasal düşünceyi mümkün olan her açıdan değerlendirmeliyiz. Böylece başkalarının eylemlerini daha iyi anlamış oluruz. Bunlar taze, esnek, tarafsız bir zihin geliştirmemize yardımcı olur. Beşinci adım, her şeyin olumlu ve olumsuz yanlarına bakmaya çalışmak. Biz ne kadar bir olayı, kişiyi ve durumu olumsuz görsek de her zaman göz önüne almadığımız iyi bir yönü olabilir. Geçmişte olumsuz gördüğünüz şeylere bir süre sonra baktığınızda aslında ne kadar da iyiymiş, görememişim dediğiniz zamanlar mutlaka olmuştur. Tıpkı bunlar gibi bir olay ve durumu her açıdan düşünmeliyiz. Kesin hükümlere varmak doğru değildir.
Altıncı ve son adımımız, diğer sosyal grupların üyeleriyle arkadaşlıklar kurmak. Bazen ne kadar okusak da, geniş çaplı düşünsek de, karşıt düşünceleri, fikirleri anlayamayız. Bizzat tanıdığınız kişilerin yaşadıklarını, düşüncelerini dinlemek, onları anlamamızı kolaylaştırır. Bunun için ön yargı beslediğimiz kişilerle tanışmak ve bu çevrelere girmek ön yargıları azaltmanın en iyi yoludur. Hayata kirli bir camdan bakıp her şeyi kirli sanmak olan ön yargılardan kurtulmak bizim elimizde.